Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün bahçemize geldik. Bakacağız bakalım bizim bahçe ne durumda. Bahçemizi ziyarete geldik. Böyle. Bahçemiz böyle baklalar bu şekilde büyümüşler. Büyümeye de devam ediyorlar maşallah. Brokoliler böyle, kırmızı lahanalar böyle maşallah. Şöyle <laughs> brokolilere bakalım böyle. Brokoliler maşallah büyümeye başlamış. Barakallah. Bakla ektim böyle. Baklalar. Burada da lahana. Maşallah lahanaları. Maşallah barakallah.
Bir hafta kaldık.
Şöyle.
Ne geldi?
Lahanaları. <laughs> Sayın takipçilerim. Buradan ben lahana gerçekten severim. Şöyle bir parça toplayacağım. Bir yaprak yiyeceğim. Şuradan. Bunu yiyeceğim şimdi. Taptaze ama.
Amcan geldi, yemek yaptık, yedik. Künefe pişirdik.
Şöyle. Lahanalar maşallah büyümeye devam ediyor. Bu şekilde.
Biz gittik. Kenar bizi çağırdı, biz gittik.
Baklalar maşallah barakallah. İnan ki sayın takipçiler, bunları hepsi elimle ektim. Bunları da hepsini ben ektim. Böyle. Bir insan kendi burada da fındık turp ekmiştim. Daha önce de sizlerle paylaşmıştım. Şimdi fındık turplara bakacağız. Böyle. Fındık turplar tam zamanı. İnanılmaz güzel olmuşlar böyle. Şunlar bugün bunlardan söküp götürüp yiyeceğiz böyle. Maşallah. Bunlardan şimdi bir bağ kadar koparacağım. Adana'ya gideceğim gün biraz fazla toplayacağım o zaman inşallah. İnanın ki bunlar çerez gibi, meyve gibi yeniliyor. Çok lezzetli. Şöyle. İnanın ki bana bunlar mutluluk veriyor. <laughs> Gerçekten insan kendi eliyle yetiştirdiği her şey çok güzel. Her şey gerçekten çok güzel.
Bir de kolaylıkla sökülüyor bunlar. Şöyle. Maşallah. <laughs> Şöyle.
Bir de toprak attık. Ha bak bu olmuş.
Şimdi sayın takipçilerim, burada da maydanozlarımız böyle. Maydanozlar daha ufak ufak. Böyle onlar da olacak inşallah. Burada da soğanlarımız. Hafta sonu yasak var biliyorsunuz. Şimdi birkaç tane toplayacağım. Hafta sonu şey yapalım diye. Kısır yaparız diye. Şöyle. İnşallah. Ama Adana'ya gidince inşallah fazla toplayacağım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Şekilde. Şuradan da bir tane daha toplayayım. Şunu toplayayım. Şöyle. Ay, koparamadım. Koptu. Çok derinden ekilmiş diye. Bu kadar yeter ya. Şimdi burada turplarımız var ama bu turplar büyük turplar. O yüzden bunlar daha kök tutmuyor. Onlar daha sonra inşallah. Biraz sıkı ekmişim. Ama bu <laughs> deneme, ilk deneme. Buna da iyi yine. Bunları böyle toplayıp biraz salata yapacağım. Bunlar yemeğin yanında lezzetli oluyor. Yani yaprağı da bunların güzel. Şöyle. Biraz roka da toplayacağım. Adnan Bey orada soğanlara bakıyor. Şöyle soğanlarımızı göstereyim size.
Pırasalarımız burada büyümeye devam ediyor. Ay. Pırasalarımız böyle. Baş soğanlarımız çamur diye zor geçiyorum bahçeye. Soğanlarımız maşallah berekallah. Geçen geldiğimde sayın takipçilerim bir karıştı. Şimdi bu gelişimde iki karış olmuş soğanlar. Maşallah berekallah. Burada da bezelyelerimiz çavdar ekmiş oraya hayvanları. Böyle. Şurada da yine bakla, baklayı çok sevdiğim için ektim. Fazla ektim. Derler ya, fazla mal, mal göz çıkarmaz. Burada da samırsaklarımız.
Ne gelecek?
Şuradan biraz şunları o kadar toplayak da. Ama bıçak getirdin mi?
Özü toplayacağım.
Şunları şunları şöyle bir toplayayım, roka güzel olur. Biraz roka toplayalım buradan. Havalar da soğudu. Yine erken geleceğiz dedik. Yine kısmet olmadı.
Al şey.
Gerek yok, gerek yok.
Ne bana kışı?
Bu balığın yanında taze ya.
Çok sık olmuş ya.
Balığın yanında şahane olur. Bir şey olmaz ya. Balığın yanında gerçekten taze diye çok lezzetli olur bu. Çocuklar gelince inşallah hafta sonu inşallah kısır yapacağım. Buradan şey topladım. Turp, bu baş daha kafa tutmayan. Bir de soğan, bol soğan, roka, taptaze taze rokalar. Bir de burada fındık turplarımız. İsterdim ki siz de burada olun. Sizlerden de paylaşayım. Sizlere de ikram edeyim bu turplardan. Gerçekten Allah-u Teala o kadar bol vermiş ki. Maşallah. Berekallah. Böyle bunları götüreceğim. Arabaya koyacağım. Ya da dursun mu bunlar burada?